Son Mühür ekranlarından günaydın, gün başlıyor. Saatleriniz onu gösteriyor. Hafta içi her gün olduğu gibi sizlerle buluşmaya devam ediyoruz. 6 Şubat'tan bu yana da, yani yaklaşık bir ayı artık geride bıraktık. Depremi, deprem bölgesini, orada yaşananları konuşmaya çalışıyoruz. Zaman zaman uzman konuklarımız bizimle birlikte, zaman zaman bölgeye giden, ziyaret eden ya da yardıma giden kişilerden izlenimlerini almaya çalışıyoruz. Ya da bazen elbette ki her ikisini birden konuşuyoruz. Ama bugün takvimlerde özel bir günü gösteriyor. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü bugün. Felaketleri yaşıyoruz ama arasında hep ya umut ya da güzellikler oluyor. Bunu da unutmamak gerekiyor. Bir kez daha Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum tüm kadınlarımızın. Değerli bir konuğumuz bizimle birlikte stüdyomuzda. Sizlerin soruları olursa, biz sohbet ederken merak ettikleriniz olursa sosyal medya hesaplarımızdan canlı yayınlarımız devam ediyor. Onları da bir taraftan takip ediyoruz. Sizlerin sorularına da elbette yanıt vermeye çalışırız. Herkes İçin Sağlık Derneği Başkanı Doktor Ülkümen Rodoplu bizimle birlikte stüdyomuzda. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş gördüm.
Güzellikleri konuşmak istiyoruz hep konuklarımızla, uzmanlarla bir araya geldiğimizde ama ne yazık ki felaketler de yaşamın bir parçası. Buradan ne kadar ders aldığımız ve bundan sonra ne yapacağımız önemli olan. Şimdi siz bölgeye gittiniz, izlenimlerinizi merak ediyorum. Zaten defaatle hep anlatırsınız. İlk yardım nasıl olmalı, kriz yönetimi nasıl olmalı? Bunların bir kez daha ne kadar önemli olduğunu, kıymetli olduğunu anladık. Buradan da sormak istediklerimiz var ama bugün özel bir gün. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü.
Bir araya geldiğimizde ama
Dilerseniz bunu konuşarak başlayalım.
Tabii önce sizin tabii kutlamak istiyorum. İyi ki varsınız.
Çok sağ olun.
Kadın, şöyle bir düşündüğümde, hayatıma baktığımda hep beraber çalıştım, kadınlarla oldum. Kadın sorumluluk alabilen, hayatta kalmak isteyen, depremde de gördük, hayat kurtarmak için çabalayan,
Çevresindekileri hayatta tutmak isteyen, değil mi?
evet, böyle kol kanat geren, çok boyutlu düşünebilen, evet duygusal ama o duygusallığı da hayatta kalmak, iyi yaşamak için kullanan, benim de meslek hayatım boyunca kadın doktorlar, hemşireler, paramedikler, işte STK liderliği, Herkesin Acil Sağlık Derneği Başkanıyım. Beraber çalıştığım çalışma gruplarında yönetimde kadınlar, hep onu gördüm. Evimde de eşim, kızım, hep onu gördüm. Çok boyutlu düşünebiliyorlar. Farklı bakıyorlar. Biz erkekler sıkıntıya pek gelemeyiz. Sorumluluk almaktan kaçarız. Günlük yaşarız.
Anlık yaşarız. Ama kadın bizi de toplar. Onun için kadın erkek beraber çok iyi takım olur.
Evet.
Beraber çok iyi yerlere gider. Onun için Türkiye'mizde, tabii dünyanın birçok ülkesinde de kadının saldırıya uğraması, tacize uğraması, şiddet görmesi çok ağır insanlık suçu muamelesi görmeli.
Evet.
Hadi kadın erkek gibi değil ama çok ciddi bir insanlık suçu olarak muamele görmeli. Tabii bir deprem yaşadık ve afete döndü. Pek kutlanabilecek gibi bir şey yok ortada ama 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde de zaten hikayesinin başlangıcında da sorumluluk alıp sesini yükselten kadınlar var daha iyi yaşamak için.
Hı hı.
Hem onları düşünmüş olalım, hem depremde kaybettiğimiz kadınları da almış olalım rahmetle ve bölgede canla başla çalışıp hayat kurtarmaya çalışan bütün gönüllü kadınları da kutlayalım yüreklikleri için.
Evet. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir betimlemesi var. Yani toplumun bir bütünün iki parçası kadın ve erkek. Mümkün müdür ki kadını kelepçelerle toprakta tutup erkeği yüceltmek bütüne aykırı diye tanımlar aslında kadın ve erkeği toplumda eşitlik açısından. Tam da bugüne yaklaşırken Türkiye İstatistik Kurumu bazı veriler açıkladı. Yayın öncesi sizinle de birazcık konuştuk. Ne yazık ki biz hala bazı seviyeleri yakalayamadık ve birçok ülkenin hala çok gerisindeyiz. Mesela kadınların istihdama katılma oranı %28, erkeklerin %62, ülkede kadın milletvekili oranı %17, büyükelçi oranı %27. Yani bırakın %40'lara 30'lara bile yaklaşamamışız daha. 25, 17, 27 oralarda kalmışız ve birçok ülkenin de gerisindeyiz ne yazık ki. Ve kadınlar ağırlıklı olarak yapılan araştırmada kendini güvende hissetmiyorlar. Bu da çok enteresan bir veri. Kadınların %51.1'i demişler ki yaşadığım çevrede kendimi güvende hissetmiyorum. Demek ki bu güvenliği sağlayamıyoruz. İş hayatında da sağlayamıyoruz. Aynı işi yapıyor ama kadın hala daha az ücret alıyor. Daha fazla çalışıyor. İşte çocuğuna bakıyor, evine bakıyor, işini bir taraftan yürütmeye çalışıyor, arkadaşlarını, onların da hayatına dokunuyor aslında bir taraftan baktığınızda. Ama daha biz eşit işe, eşit ücret kısmını bile ne yazık ki sağlayamadık. Mecliste de sağlayamadık, birçok kurumda da sağlayamadık. Veriler de yine onu gösteriyor. Mesela kadınların birçoğu üniversite mezunu ama çoğu çalışmıyor ve iş gücüne katılma oranı düşük kadınların çoğunda çocuğum beni işten kopardı oranı yine %50'nin üzerinde yapılan araştırmalarda. Demek ki hala yapmamız gereken şeyler var.
Size bir şey söyleyeyim mi? Şimdi sizi dinlerken düşündüm. Elimde benim bir yetki olsa, şansım olsa, mesela Kızılay Başkanı kadın olmalı.
Neden? Kucaklayan, çok boyutlu düşünebilen. Yani mesela Kızılay Başkanı çok boyutlu düşünebilseydi <laughs> depremden sonra çadır üretimine başlamazdı. Onu önceden yapmış olurdu. Satmazdı. Arkadaşlar ya deprem yaşıyoruz. Kurum rezil olur. Herkes bizi topa tutar. Fatura da bize çıkar. Sakın satmayın. Gönderin. Sonra hesaplaşırız gibi bir ara formül bile bulabilir. Onu bile düşünemediler. Yani onun için Kızılay Başkanı'nın yakın bir gelecekte olacaktır. Çok dillendiriliyor. Ben de istiyorum. Afet Bakanı'nın, daire başkanlarının kadın olması gerekiyor. Çünkü afetle baş edebilmek için çok sorumluluk alabilen insanlar olması lazım. Hayat kurtarmayı seven, hayat kurtarmayı bilen. Ben büyük bir gururla söylemeliyim ki Herkesin Acil Sağlık Derneği yönetiminin yarısı kadınlardan oluşuyor. Başkan yardımcımız Aysu Özbek, tıp 4 öğrencisi Ege'de. Genel sekreterimiz Büşra Nur Berrak, 9 Eylül Üniversitesi 3. sınıf öğrencisi. Ve bizlere, ekibe müthiş vizyon veriyorlar. Onların o dinamizmi, çok farklı yönlerinden bakabilmeleri, sorumluluk alabilmeleri, sıkılmaz, sıkışmaz, yapması gerekiyorsa yapar, onu yapmadan uyumaz. Hayatım öyle geçti. Uzaktan ambulans sesi gelirdi. Alsancak Devlet Hastanesi acilde gece yarısı nöbette. Uzaktan acaba hasta bize mi geliyor, nereye gidecek? Kadın doktor, hemşireler hemen hazırlanır. Hareketlenir, hazırlanır. Farklıdır kadın.
Evet.
Bunu anlamalıyız. Biz onu anlarsak o zaman eşit üretebiliriz.
Şimdi siz de bahsettiğiniz bölgeye de